Biz neden?
Hocam ama Mekke'ye gidiyormuş namazda. Hem Mekke'de arada bir namaz, bir vakit namazda, bir vakitte kendini Kudüs'e gidiyor.
İşte ne o tayyi zaman, tayyi mekan diye bir şey var bunlar için söyleyeyim.
<laughs> Onlar var.
Ya işte bunların Kur'ani bir referansı yok, ne derse desinler.
Ha, uydurma bunlar.
Yani
Süleyman Aleyhisselam'ın "Kâle ifrîtun minel cinni ene atike bi kablen tekûme min mekamik." Belkıs'ın tahtını, Sebe kraliçesinin tahtını Yemen'den getirecek Kudüs'e. Dedi ki kim getirebilir? Cinler onun emrindeydi. Ve mineşşeyatîni men yegûsûne lehu. Süleyman Aleyhisselam'ın "Kâle ifrîtun minel cinni ene atike bi kablen tekûme min mekamik." Belkıs'ın tahtını, Sebe kraliçesinin tahtını Yemen'den getirecek Kudüs'e. Dedi ki kim getirebilir? Cinler onun emrindeydi. Ve mineşşeyatîni men yegûsûne lehu.
biz neden?
Hocam ama Mekke'ye gidiyormuş namazda. Hem Mekke'de arada bir namaz, bir vakit namazda, bir vakitte kendini Kudüs'e gidiyor.
İşte ne o tayyi zaman, tayyi mekan diye bir şey var bunlar için söyleyeyim.
<laughs> Onlar var.
Ya işte bunların Kur'ani bir referansı yok, ne derse desinler.
Ha, uydurma bunlar.
Yani.